Herkese merhaba oyunseverler, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Brawl yeni yılı 13. gün hediyesi olan Retro Brock kostümünü ücretsiz olarak bir şekilde alacağız arkadaşlar. Hemen kostümü alalım ve bunu deneyeceğiz. Maçlara gireceğiz arkadaşlar. Evet, kostümümüz geldi. Bu arada arkadaşlar sizlere bir söz vermiştim. Kostüm alacağım diye. Bu kostüm de yılbaşı Frank kostümüydü. Bunu neden alamadığımın açıklamasını size yapayım arkadaşlar. Benim oturduğum yerlerde Google Play kodu falan alacak bir yer yok. Ben o yüzden hattıma para yükleyip oyundan çekiyordum taşı arkadaşlar. Hattımda yeterli para olmasına rağmen nedense bu sefer çekmedi arkadaşlar. Yani yetersiz bakiye diyor ama hattımda yeterince para var. Ve daha önce aldığım kostümleri de hep bu şekilde almıştım. Bu sefer olmadı arkadaşlar. Size video bu yüzden çekemedim. Yani bu yüzden kostümleri alamadım. Yoksa gerçekten çok beğendiğim bir kostümdü. Gerçekten almak istiyordum ama oyunda aklıma şu geliyor arkadaşlar. Bu Edgar'ın gelmesiyle sunucularda falan bir problem olmuştu. Onunla alakalı bir şey mi diye aklıma sorular geliyor arkadaşlar. Yani o yüzden sizlere bu kostümü alamadım ve videosunu çekemedim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Açıklaması da yapmış olayım. Bu arada videoya devam etmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen burada da ada işgali geldi arkadaşlar eski haritalardan. Şöyle bir bakalım. Şu sahne önünde bir maça girelim arkadaşlar hemen. Bakalım neler olacak. Kostümü neden alamadığımın açıklamasını da size yapmış oldum böylece. Bizi oradan biraz darlıyor. Ve internet gidip gelmeye başladı. Halbuki internetin de yanındayım. Telefonda bu arada kulaklık takılı olduğu için pek iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Buradan bir Amber gelecektir. Geldi de ve sanırım golü yedik. Evet, yedik. Kostüme şöyle baktığımız zaman arkadaşlar biraz tabi renk tonları parlatılmış. Maçtayken pek konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Renk açısından tonu biraz açılmış arkadaşlar. Parlatılmış. Ondan sonra hatırladığım kadarıyla bu kadar <laughs> bıyıklı birisi değildi. Yani keşke hiç uğraşılmadan, yani böyle renkleriyle tonuyla falan hiç uğraşılmadan direkt getirilseymiş arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Bence daha iyi olabilirmiş. Şöyle hemen bir dene kısmından bakmak istiyorum arkadaşlar açıkçası.
Let's do this.
Öyle bir inceleyelim. Ondan sonra tekrar maça gireriz arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Şimdi sesinde falan hiçbir değişiklik yok. Roket atışında da hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Yani sadece dış görünüm olarak bir kostüm var sadece. Şöyle bir bakalım. Yok, hiçbir değişiklik yok. Evet, sadece kostüm yani başka hiçbir değişiklik yok arkadaşlar.
Box goes
Şöyle hemen çıkışımızı yapalım.
boombox, baby.
Şuradan yarışmaya katılan haritalarda oynayalım arkadaşlar. Açıkçası kupa kaybetmek istemiyorum. Tek başıma çıkarması biraz zor oluyor. Evet, değişik bir harita.
It's time to level up.
Şöyle emzip bir tane, ah be, biraz erken. Şuradan bir Colt geldi. Kulaklık olmasa iyi ama.
Don't do that.
Oradan Mike hepimizi <laughs> alacak sanırım.
You gotta be kidding.
Tabii Mike'dan önce Colt'a ölmezsek öldük.
Don't do that. Okay, you got skills.
Ah, şu Mike'lara bir çözüm gelmesi lazım ama. Hemen haritamızı da onaylayalım arkadaşlar. Yeni bir maça girelim.
It's go time.
Bakalım neler yapacağız. Ya ben açıkçası bu portalları sevmiyorum nedense.
Gotta get that loot.
Yani bana biraz garip ve saçma geliyor. Darryl direkt ortaya gitti. Karşımızda da bir Brock var. Şöyle biraz ortadakilere vursak, ulti kassak falan. Sadece sandıklar almalarına yardım edelim. Hadi al onu. Oo, güzel güzel güzel.
Easy.
Hayır. Hayır be. Ulan Rosa.
Okay, you got skills.
Ekmeğimi yedi Rosa ya. Tüh. Olmamalıydı böyle bir şey. Neyse, bence güzel oynadık. 7560'da hasar vermişiz. Bu harita iyiydi yani, kötü değildi.
It's time to level up.
Hemen şöyle dış görünüşüne bir daha bir bakalım. Yani ben böyle biraz daha geliştirilmiş, süslenmiş, püslenmiş bir Brock yerine gerçekten o eski Brock'un gelmesini tercih ederdim. Bu harita biraz daha değişik.
Game on.
Evet. Şöyle hemen biraz dışarıya çıksak. Colt da bizi darlıyor. Burada bir Mortis var. Abi keşke bunlar şey olsa ya. Gelse de böyle. Yani kutuya doyarız gerçekten. Şurada bir El Primo alacaktım. Çok güzel olur. Ben de hiç denk getiremiyorum yani.
For real?
Hayır.
Brock got nerfed.
<laughs> Yapma be. Brock oynayamıyorum ya nedense. Bu sefer de dördüncü olduk. Hemen bir maça daha girelim arkadaşlar. Bu sefer oynayacağım. Bir saniye. Ah, şu gadget'ı değiştirecektim. Neyse, olmadı.
Woo! Let's go.
Hemen şuradan alalım kutularımızı. Tabii salça olmazlarsa. İyi hocam, al sen onu. Bak ben şimdi ne yapacağım?
You gotta be kidding.
<laughs> Yapma be.
Oh, you're so lucky.
Yok abi, oynayamıyorum ben bunu. Monzo. Bu haritaya kötü diyeceğim.
It's time to level up.
Yani arkadaşlar kostüm böyle. Sadece dış görünüşü değişik. Yani ben bunun yerine bunu tercih eder miyim?
Woo! Let's go.
Kesinlikle ederim.
Move those feet to the boombox beat.
Yani bundansa gerçekten güzel ama hani bu Brock sahilde'den güzel değil.
It's time to level up. It's go time.
Hemen bunu da seçelim arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.